Günaydın arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Kaydını birlikte yapalım. Kocaeli iki tane maiden oldu. Güzel bir program var. Ön plana çıkaracağım. Atlarımız da var. Görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Yarışın şartlarına göre de uygun safkanlar gördüm diyeyim. Birinci koşuyla başlayalım. Handikap on dört, handikap iki. Bu yarış şartları kilo veren safkanları ön plana çıkarır. Bizim çıkaracağımız, ön plana tutacağımız safkan Krem Janti üç nolu safkan olur. Bu mesafede bu kilosuyla Onur Öztürk hata yapmazsa e, bence rahat bir yarış çıkartıp kazanabilir. Plaselerinizi öneririm. Rakibi iki nolu safkan olur arkadaşlar. üç yarışını kazanır gözüyle bakıyorum. iki de arkasına girer. Tahminim bu yönde birinci koşu için. Plase oynayacak arkadaşlara gene de e, tek bırakmayın. iki üç, üç iki, her ne kadar üç tek çıksa da bazen belli olmuyor. Yanına iki eklersiniz diye önermiş olayım. İkinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar altılı başlangıcı. Kazancı olan atlar yüz bin barajını geçen atlarımız yok. Dişi safkanlarda derece var. Kilo indirimi var. Erkek safkanlarda da öyle ahım şahım bir şey yok. Biraz ters geldi bana bu Maiden. Zaten korkarım Maiden'lardan. Son ayakta da anlatacağım neden korktuğumu. on nolu safkan yetmiş bir bin grubun en çok kazanan atı. Dişi safkan olmasına rağmen dereceleri iyi. Apranti indirimini de aldı. Kazanabilir. Dişi olmasına rağmen. Dilcan kuponlarımızda olsun. Önerim budur. Erkek safkanlardan dokuz altı. Tekrar dişi safkan son yarışında geç çıktı. on bir dünya sonu. Bu safkanda iyi bir safkana benziyor. Grup içinde tabii. Yoksa çok ahım atlar değil bunlar. Bu grubu geçebilir. Onu gördüm, tespitim bu yönde. on nolu safkanın rakipleri oldular. dokuz altı on bir. sekiz iki tercih sebebidir. Yazmak isteyen arkadaşlara itirazım olmaz. sekizin kalite puanı yüksek verdi. Ekürlerden iki elli binde pek inanmasam da kararı size bırakırım. Çörekçi son yarışında e, devrilen atın üstünden devrildi. Arıza göstermediyse şayet Çörekçiyi de çok at yazan arkadaşlar altmış bir bin kazancında e, kazancı olmasıyla yazılabilir. Tüm Özbey orijinli Çörekçi. Bu şekilde ilk maiden, ilk altının ilk ayağı. on nolu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Bu kazancıyla maiden'a veda edebilir arkadaşlar.
Üçüncü koşu handikap on altı, handikap iki, e, kilo aralığı handikap ikilerde çok fazla olmasa da burada oluşmuş durumda. altmış sekiz altmış yedi handikaplı atlardan dolayı bu kilo farklılığı oluşur. altmış iki altmış üç kilolar genellikle zorlanırlar arkadaşlar. Mesafe orta uzuna girer. bin beş yüz mesafe. bin iki yüz bin üç yüz olsa onların kazanma ihtimalleri oluyor ancak bu mesafelerde bayağı bir zorlanırlar. bir ve iki nolu safkanlar. Grubunda en kaliteli safkanlarından. Diğeri Fatih'in Gülü, grupta en fazla kaliteye sahip durumda. Burada önerim sekiz nolu safkan son başarılı yarışları e, bu e, gruba yeni gelmesiyle, grupta da iyi yerde kilo veren safkanlar arasında iyi yerde kalmasıyla sekiz nolu safkan Ali Kaçmaz herhalde bu at için geldi. Çok şanslı koşar durumda, tek olabilir. Kazanma potansiyeli var. Bu grubu bu kiloyla geçer. E, risk alan seven arkadaşlara tek olarak öneririm sekiz nolu safkanı. İki tane rakip çıktı. Gene hafif kilolu atlardır bunlar. Kilo verdiler. yedi ve dokuz nolu safkanlar. dokuz aradan sonra dönüş yapar ise iyi dereceleriyle bu grubu gene geçer. yedi son iki yarışı çok başarılı dişi olmasına rağmen kilo avantajıyla kazanmaya devam edebilir. Başka rakip önermeyeceğim. sekizden iyi bir yarış ve birincilik bekliyorum. Eksik koşar ise şayet yedi dokuz dokuz yedi rakipleri olur. Çok at yazan arkadaşlara da kalite puanı yüksek veren safkanları öncelikle dört nolu safkan Fatih'in Gülü, tekrar iki bir şeklinde gitmenizi öneririm. Bu yarışın ben de çıkan, çıkan sonucu bu arkadaşlar. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele. dört nolu Özekan son yarışında Özcan'dı. Özcan erken öne gelmesiyle at pustu kaldı içeride. Bu Özekan grupta kalite handikap puanıyla grubun en kaliteli safkanı durumunda Sur Şahin'i geçecek. Sur Şahin'i o yarışta iki boyla önde bitirmişti yarışını. iki kilo aldı. Özekan'ın jokeyi değişti. Gökhan biniyor. Eğer Gökhan rakibini iyi seçerse, atı da iyi yerde getirirse son yüzde artık bunlar kapışırlar. Birle Sur Şahin'i ile kapışırlar ki bu iki kilo fark Özekan'ı birinci yapabilir. Yakınlar, çok yakınlar birbirlerine. dört, bir, beş son yarışında ikinciydi bu grupta. Tekrar e, iyi bir yarış çıkartıp kilo alan bir, bir nolu safkana rakip olabilir arkadaşlar. dört eksik koşarsa bire beş rakip olur.
Diğer atlar tutarlı Fanizan altı yedi iki üç. Bunlardan elli üç kalite puanını veren Ali Kaçmaz'ın bindiği Uzun Bey. Çok at yazan arkadaşlara, tutarlı sürpriz arayan arkadaşlara iki altıyı öneririm ama ben de bayağı bir geri planda çıktılar. Yukarıdaki atların çok eksik koşması gerekiyor. Yarışta bir şeylerin olması gerekiyor ki altı iki iki altı bunlar yarışta şanslı olabilsinler. Beşinci koşu kısa vade sekiz bir yarış. Burada da üç nolu Safkan. Bence e, e, eksik son yarışında çok kötü koştu. Yukarıdaki evet, Seabreeze dördüncülüğü erken öne düştü gördüğüm kadarıyla. Grupta kalite handikap puanı iyi yerde grup atlarıyla mücadele etmiş bir safkan. Bu grubu geçmesi gerekiyor. Kazanabilir, tek olabilir. Ara vermiş olan Kadir'in tercihlediği Yiğit Cem. Kalite handikap puanıyla e, bu grubu aslına bakarsanız Yiğit Cem, Seabreeze'le beraber bitiriyorlar yarışlarını. Geçti geçildi yapıyorlar. İlk ciddi rakibi olur Seabreeze'in Yiğit Cem. Çok at yazan arkadaşlara burayı Yiğit Cem'i yazmadan geçmeyin derim. Seabreeze eksik koşarsa. Ekürler bunlardan sonra. Ekürlerin e, bende çok geri planda çıktılar. İzmir'in çocuğu Stimsel beş nolu Safkan. Öncelik üçün sonra dördün olur arkadaşlar. dört aradan iyi dönerse üçü geçme kapasitesi var. Geçebilir. Altıncı koşu şartlı üç dişi. Burada da Latika handikap puanı kalite puanıyla grubun çok üzerinde kilo almadı. elli beş kilo uygun kilo. Ee, çok rahat bir yarış çıkartıp kazanması gerekir. Atta sakatlık yok ise. Gökhan hata yapmaz ise, attan düşmez ya da geç çıkartmaz ise bu grubu kolaylıkla geçmesi gerekir. E, handikap atları, hatta maiden atları seviyesindeki atlara geçilirse e, yanlış olur. Kötü şeyler olmuş olur. Ki Kocaeli'de arada böyle şeyler oluyor. Box'tan çıkmayan atları hatırlayın. A G F'lerin yüksek olan atları. Kocaeli bazen inanılmaz kötü şeyler yapıyorlar. Saha dışı olaylar diyeyim artık. Umarım öyle bir şey yapmazlar. Latika çok rahat yarış kazanması gerekiyor. Tek olur. Yedinci koşu tekrar Maiden geldi. Yukarıdaki Maiden'ın devamı ikiye bölünmüş hali. Burada e, Özgür Kafkas'tan bahsedeyim. Kaan Gökçe bindi. yüz altmış sekiz bin T L kazandılar. Bu ata yaklaşık yirmi küsür yarıştır Maiden koşuyor. Bitiremediler hala. E, kırmızı halı sereceğiz arkadaşlara. Anca öyle çıkacaklar anlaşılan ki pek de niyetleri yokmuş gibi geliyor. Çalışırken Özgür Kafkas'ın bir kaydı daha vardı. Bugün Kocaeli'nde bin beş yüzü Maiden'ı koşarken ayın on yedisine iki bin metre İstanbul'a bir maiden kaydı daha yaptırmışlar.
E şimdi bu <laughs> hoş bir şey değil bu. O zaman buradaki maiden'a çıkmak mı istemiyorlar? Abdullah Kaya, antrenör Güneli. Bu maiden kaydının sebebi nedir? Yani biz e, sizin gibi bu atlar yüzünden tek kullanamıyoruz ya da çıkmıyorsunuz, bizleri mahvediyorsunuz. Ganyan basacağız. Birçok arkadaşımız tek kullanacak belki. En iyi dereceye sahip. bir kırkın altında koşar durumda. Yukarı, diğer atlar o dereceyi bulamıyorlar mesela. Aralarında bir iki saniye fark var ki büyük e, derece farklılığı. Bilemiyorum ne yapacaklar bilemiyorum. yüz altmış sekiz bin kazanırlarsa iki yüz elli bin ile Maiden'a veda edecekler. Altınoğlu, Özgür Kafkas. Çeyrek milyon para kazanmış oluyor Maiden atı. Şartlı atlar o kadar kazanamıyor arkadaşlar. Şaka değil bunlar. Atçılığımızın gerçekleri, devamlı anlattığım şeylerdir. T C K önlem almıyor bu dönen atlara. Almak da istemiyor çünkü onlar döndükçe sürprizler çıkıyor önlerine. Sürpriz atlar alıyorlar. E bizler de yatıyoruz tabii. Tekrar bahis, tekrar altılı beşli artık. Durum bu. altı tek kullanamıyorum. Arka, aşağıdaki kayıttan dolayı. Normalde kazanması gerekir. Grubun en iyi dereceye sahip safkan, uygun kilo. Rakip olarak iki nolu safkan grupta kalite handikap puanı iyi durumda. elli yedi bin kazancı var. İsterlerse çıkarlar. dört Kondu Bey'i bu safkan da e, kalite puanıyla elli beş bin kazancıyla bu da isterse çıkabilir. Kondu Bey'i. bir on bir önereceğim. Diğer atlar sürprize önereceğim safkanlar. Görebildiğim bunlar arkadaşlar. Diğer grupta bir şey yok, bulamadım. Hani iyi orijinler var ancak yarışları yok. <laughs> Umarım burada bir sürpriz yapmazlar aşağıdaki grup. yedi, beş, dokuz, sekiz, üç, on. İşte yukarıdakiler e, ikinciyi geçmeye kalkınca aşağıdakilerden biri kazanıyor. İnanılmaz ganyanla geliyorlar. Daha önce çok oldu böyle şeyler. Umarım böyle bir terslik yapmazlar. Kocaeli bu, bugün ben de böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Söylediğimiz atlar da iyi yerde gelir. Biz de e, mutlu oluruz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.